Robot yapımı. Bu videoda BlocksCAD'de bir robot modellemeyi öğreneceğiz. Bir robot oluşturmak için üç B şekil menüsünden bir küreyi çalışma alanına sürükleyerek başlayalım. İşleye tıkladığımızda görüntü alanında on birim yarıçaplı küre oluştuğunu göreceksiniz. Bu küre robotun baş kısmını oluşturacağı için baş kısmı biraz yukarıya öteleyelim. Şimdi de çalışma alanına öteleme bloğunu sürükleyelim ve küreyi elli milimetre Z ekseni üzerinde öteleyelim. Robotun kafasının altına gövdeyi eklemek için çalışma alanına bir küp sürükleyelim. İşleye tıkladığımızda küpün orijine yerleşmediğini göreceksiniz. Küp bloğunun girdilerinden merkezlenmiş seçeneğini seçelim ve küpü ötelemek için bir öteleme bloğunun içine yerleştirelim. Öteleme değerlerini girmeden önce küpün X değerini yirmi, Y değerini on ve Z değerini otuz yapıp işleye tıklayalım. Küpün kafa kısmının çok altında kaldığını göreceksiniz. Küpü Z ekseni boyunca otuz milimetre öteleyerek kafa kısmının altına yerleştirelim. İşleye tıklayarak robotun gövde kısmında oluştuğunu görebilirsiniz. Robotun bacaklarını oluşturmak için iki silindir eklediğimi görebilirsiniz. Silindirlerin yarıçaplarını ve yüksekliklerini değiştirerek öteleme bloğuyla gövde kısmının altına yerleşecek şekilde öteledik. Şimdi ise silindirik kollar için çalışma alanına bir silindir ekleyelim ve döndürelim. Öncelikle kolları oluşturan silindirin yarıçaplarını üç ve yüksekliğini on yapalım. Şimdi döndürme bloğunda kolu doksan derece Y ekseninde döndürelim. İşleye tıkladığımızda kolların doğru yerde konumlanmadığını göreceksiniz. İki kolu oluşturmak ve doğru yere yerleştirmek için eklediğim kod bloklarını ekranda görebilirsiniz. Kodları incelemek isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Eğer kod bloklarının hangi kısma ait olduğunu anlamak isterseniz kod bloklarını bu şekilde renklendirebilirsiniz. Robotumuzu oluşturduk. Siz de daha gelişmiş robotlar modellemeyi deneyin. Farklı robot modellerine ulaşmak için BlocksCAD web sayfasını ziyaret edin.